İnsanlığın en eski yerleşim yerlerinden. Amik Ovası'nın bereketli toprakları üzerinde kurulmuş Doğu'nun kraliçesi. Hititlerden Osmanlılara tam on üç medeniyetin ev sahibi. İpek yolunun Akdeniz'e açılan kapısı. Mezopotamya'nın eski başkentlerinden biri. Hoşgörünün ana vatanı. UNESCO'nun dünya gastronomi şehirlerinden biri. Lezzetlerin, kültürlerin ve medeniyetlerin birleştiği yer. Burası Hatay. İşte bu benzersiz şehir şimdi yepyeni ve uzun bir yolculuğa çıkıyor. Önemli bir uluslararası organizasyon olan Expo'ya ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor. Bilindiği gibi Expo, FIFA Dünya Kupası ve Olimpiyat oyunlarından sonra dünyada ekonomik ve kültürel etki yaratan en büyük üçüncü organizasyon. Expo'lar, organizasyon için harcanan bütçenin on katını aşan bir geri dönüş sağlayabiliyor. Aynı zamanda ev sahibi şehrin ve ülkenin tanınmasına, markalaşmasına ve uluslararası imajına güçlü katkılar sağlıyor. Bilimsel, kültürel ve uluslararası işbirlikleriyle ekonomik alanda da uzun dönemli yatırımların merkezi haline geliyor. iki milyona ulaşacak ziyaretçisi için Expo iki bin yirmi bir Hatay, kültür sanat, eğitim ve eğlence etkinlikleri sunan dev bir organizasyon olacak. Bu dev organizasyon toplamda üç yüz yirmi dönümlük iki farklı cazibe merkezinde hayata geçecek. Expo sonrası Hatay'a miras kalacak her iki yeşil alan bundan böyle devamlı cazibe merkezleri olmaya devam edecek. Bu merkezlerden biri Expo Meydanı, Uluslararası Şehir Bahçeleri, Uluslararası Gastronomi Merkezi, açık sergi alanları ve on bin kişi kapasiteli açık hava konser alanından oluşan Arsuz Expo alanı. Diğeri ise Ulusal Şehir Bahçeleri, Ulusal Gastronomi Köyü, açık ve kapalı fuar alanları, üç bin beş yüz kişilik amfitiyatrosu, bitki müzesi, Medeniyetler Bahçesi, biyolojik göleti, tıbbi ve aromatik bitkiler bahçesi ve Kültür Sanat Sokağı'nın oluşturduğu Antakya Expo alanı. Expo iki bin yirmi bir Hatay'ın ana temasına karar verirken Hatay'ın on binlerce yıllık tarihinden ve kültürel dokusundan ilham aldık. Tarih boyu medeniyetlerin gelişmesinde ve ilerlemesinde işbirliği ve ortaklığın önemini anlatmak için ana temamızı Medeniyetler Bahçesi olarak seçtik.
Çeşitli sektörlere fırsatlar yaratmak için ana temamızı dört alt temayla da destekliyoruz. Sürdürülebilir kalkınma ve organik tarım, iyi bir hayat için iyi gıda, sağlık için tıbbi ve aromatik bitkiler, kültürel kardeşlikte kreatif yollar. Böylelikle Expo iki bin yirmi bir Hatay, alt temalarıyla Hatay'ın ekonomik, kültürel ve turistik anlamda çağ atlamasına da vesile olacak. Expo iki bin yirmi bir Hatay, bu kadim şehrin dünya çapında tanınması ve markalaşması için bir dönüm noktası olacak. Hatay artık bir fuarlar, festivaller ve uluslararası etkinlikler şehrine dönüşecek. Expo iki bin yirmi bir Hatay'ın bırakacağı mirasla daha yeşil, daha aktif ve daha mutlu bir Hatay olacak. Bugüne kadar Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin kaynak ve imkanlarıyla geliştirilen Expo iki bin yirmi bir Hatay organizasyonu için şimdi el ele, omuz omuza verme zamanı. Şimdi Hatay'ın benzersiz zenginliklerini, kültürünü, sanatını ve mutfağını dünyaya tanıtma zamanı. Şimdi Hatay'ın turizmini, tarımını ve ekonomisini büyütme zamanı. Şimdi Hatay'a güç verme ve hep birlikte kazanma zamanı. Mutlu gelecek için yolculuk başlıyor. Expo iki bin yirmi bir Hatay.